Bu videoda kullanıcıdan aldığımız günde kaç saat uyuyorsun bilgisini kullanarak kişinin ayda, yılda, bir ömür boyu zamanının ne kadar uykuda geçiyor bunu hesaplayan bir program yazacağız. Mesela kullanıcı bize günde 8 saat uyuyorum derse o zaman biz hesaplama yapacağız. Diyeceğiz ki günün 8 bölü 24'ü bir günde uykuda geçen kullanıcının 30 çarpı 8 bölü 24'ü de uykuda geçiyordur bir ay için. Yani günde 8 bölü 30, 8 bölü 24 uyuyorsa 30 günde, şöyle ay diyelim, 30 günde de 30 çarpı 8 bölü 24 uyuyordur. Yani doğal olarak bunun sonucu 240 bölü 24'ten 10 gelecek. Demek ki bu kullanıcı günde 10 gün uyuyormuş. Yani bir aylık zaman diliminin 10 günü uykuda geçiyormuş. Aynı şekilde bu kullanıcının bir yılda ne kadar uyuduğunu hesaplamak istiyorsak da o zaman şöyle diyeceğiz. Bir günde 8 bölü 24 uyuyan kişi 365 günde ne kadar uyuyordur? O zaman 365 çarpı 8 bölü 24 diyeceğiz. Bu da bize hesaplayalım. Yaklaşık 12 ile çarpacak olursak yaklaşık böyle 121.6 gibi bir değer verecek. Daha sonra da bunu 60 yıl için hesaplarız. Bunu da şöyle yapacağız. 365 çarpı 40 gibi bir şey olacak. Bunu da birazdan hesaplarız. 60 yıl bir ömür diye hesaplayalım. Bu da yaklaşık zaten 20 yıl gibi bir şey getirecek bize. Bunun için Java ders 21'e sağ tıklayalım. New class diyelim ve pratik 03 deyip oluşturalım. Şimdi burada öncelikle kullanıcıdan veri alabilmek için bir tane scanner class'ından standart nesnemizi oluşturalım. Ve import etme işlemini de tamamlayalım. Artık kullanıcıdan veri alabiliriz. Şimdi system out println ile kullanıcıya soralım. Günde kaç saat uyuyorsun? Kullanıcı da bize söylesin. Aldığımız sayıyı saat cinsinden aldığımız sayıyı bir değişkende tutalım.
Input.nextInt ile kullanıcıdan bir günde kaç saat uyuduğu bilgisini almış olduk. Şimdi gelelim ve aşağıda bu işlemi tamamlayalım. Hesaplamalar yaptıralım. Öncelikle int ay diyelim. Kullanıcı bir ayda kaç saat, kaç gün uyuyor hesaplayalım. Hesaplamayı sol tarafta da yazmıştık. 30 çarpı saat bölü 24. System out println ile bunu bir konsola yazdırıp görelim. Ayda şöyle gününüz uykuda geçiyor. Şimdi programı çalıştıralım. Günde kaç saat uyuyorsun? 8 saat dediğimizde ayda 10 gününüz uykuda geçiyor dedi. Demek ki çalışıyor. Herhangi bir problem gözükmüyor. Diğer hesaplamaları da yapalım. Int yıl. Yılda da şöyle yapalım. 30 değil 365 diyelim. 365 çarpı saat bölü 24. Yılda ne kadar uyuduğunu da hemen yazdıralım. Yılda gününüz uykuda geçiyor. Çalıştıralım. 8 dediğimizde ayda 10 gününüz, yılda da 121 gününüz uykuda geçiyor dedi. Aynısını bir ömür içinde yapalım. Int ömür eşittir 365 çarpı saat çarpı bir de 60 yıl için hesaplayacağımız için çarpı 60 bölü 24 diyorum. Burada da diyelim ki bir ömür boyu 60 yıllık bir hayatta 60 yıllık bir ömürde gününüz uykuda geçiyor diyelim. Çalıştırdığımızda günde kaç saat uyuyorsun? 8. O zaman hesapladı. Diyor ki ayda 10 saat, 10 gün, yılda 121 gün, 60 yıllık bir ömürde de 7300 gün diyor. Ama tabi 7300 gün çok iyi bir hesaplama olmadı. Çünkü burada yıl cinsinden çalışıyoruz. O zaman bunu da yıl cinsinden yazdıralım. Yani ömür bölü 365 diyelim. Günü 365'e bölelim. Günü 365'e bölersek neyi elde ederiz? Yılı. O zaman yıl diyelim. Tekrar çalıştırdığımızda 8 dediğimizde ayda 10 gün, yılda 121 gün, 60 yıllık bir ömürde ise 20 ay demiş oldu. Böyle daha güzel oldu. Hatta istersek yıldaki kaç gününüz uykuda geçiyor bölümünü de şöyle değiştirebiliriz. Yıl bölü 30 diyerek burada da ay hesabı da yaptırabiliriz. Yılda işte 6 ay uykuda geçiyor gibi. Tekrar çalıştırıyorum. Yılda ayda 10 gün, yılda 4 ay, 60 yıllık bir ömürde ise 20 yıl uykuda geçiyor diye söylemiş oldu. Eğer gün sayısını azaltırsak, daha da doğrusu uykudaki geçen zaman dilimini azaltırsak, mesela 4 saat uyursak bu sefer 60 yılda 10 yıl kar elde ediyormuşuz. 10 yılımız daha verimli geçebilirmiş.